Arkadaşlarım selamünaleyküm agalarım, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız kardeşlerim, umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar videolar çok güzel devam ediyor. Vallahi nasıl oluyorsa video çekiyoruz ama like'lar, yorumlar harika. Yorumlarınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şunu fark ettim, bayağı bir abonemiz cikletçi çıktı. Arkadaşlar bugün yavru balıklarımızın bakımını yapacağız. Şöyle bir filelerini bir havalandıracağız arkadaşlar. Yavrularımıza bir bakacağız. Şurası bayağı bir kirlenmiş. O zaman ne yapalım, bugün balıklarımızla ilgileneceğiz. Arkadaşlar canavar gibi anaçlarımız, un kurdu vermeye devam ediyoruz. Arkadaşlar un kurdumuz vallahi herhalde bitti. Yenisini sipariş ettim. Gelecek, bilginiz olsun. Vallahi sadece burada bu kadar kaldı. Elimde un kurdu. 500 tane bir sipariş aldım. Burada 500 tane var mıdır? Var gibime de geliyor. Yani burada herhalde bir 500 artı 250 falan da çıkar. Arkadaşlar un kurdu mükemmel bir şey. İnsanlar sipariş veriyor. Yine bir 10.000 tane sipariş ettim. Haberiniz olsun. Geldiği zaman merak etmeyin. Videosunu çekeceğim sizlere. Arkadaşlar onun dışında bugün video konumuz yavrular olacak. Yavru cikletler olacak. Abi şöyle bir bakıyorum. Şimdi şurada yavrularımız var. Oluşmuşlar. Vallahi arkadaşlar oluşmuş. Bunları da çıkartmamız da lazım. Yoksa vurgun yiyecekler, sıkıntı olur. Burada yavrularımız var, orada yavrularımız var. Hatırlarsanız benim bir yavruluğum vardı. Bugün bu yavruluğu da aktif edeceğiz gibime geliyor. Şimdi arkadaşlarım ne yapalım? Gadasını aldıklarım kardeşlerim. Vallahi şu an bir baktım yorumlarınıza. Abi cikletçiler bayağı çokmuş. Lepistesçiler ve L144'çüler de bayağı bayağı çokmuş. Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abi yorumlarda neyi beslediğinizi yazmanız güzel oldu. Ben de en azından bildim, öğrenmiş oldum. Ona göre videolar çekerim. Bir de bunun dışında arkadaşlar Pet Shop'ta bir gece geçirme videosu da istendi. Bunu hangi videonun altına yazmıştınız? Pet Shop'ta bir gece videosunu düşünüyorum. Akvaryumlar değişti videomuzda. Arovana'nın şuraya geldi. İşte Red Tail Catfish'lerin buraya geldiği videonun altında bayağı bir o yorumdan da gördüm. Dedim ki madem öyle, Allah nasip ederse bu akşam arkadaşlar Pet Shop'umuza kalma videosunu da çekeceğim. Ayrıca ama bugünkü videomuzun konusu yavrularımızla ilgileneceğiz. Kaç tane yavrumuz var onlara bakacağız. Yavruluğumuzu boşaltacağız. Yavruluğumuzu şu yavruluğa aktaracağız arkadaşlar. Bugün yavrularla uğraşıyoruz. Abi maşallah bol bereketli üretimlerimiz olsun. Hepimizin inşallah. Agalarımın bol bol yavruları olsun diye ümit ediyorum hepinizin. Vallahi arkadaşlar ben abonelerime bakıyorum, kardeşlerime bakıyorum. Burada hepimiz arkadaşız, hepimiz kardeşiz. Herkes bir şekilde bir şeyler üretiyor. Keyfim yerine geldi yani. Abi biz bu balık işini hep beraber canlandıracağız. Eski dönemlerine getireceğiz. Benim babamın zamanında arkadaşlar balık işi harikaydı. Neden? Arkadaşlar çok ucuzdu her şey. İnşallah tekrardan biz onu yakalamayı burada çalışıyoruz, planlıyoruz. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şu yavruluğu bir temizlemeyi düşünüyorum. Bir de orada fazladan bir tül vardı hatırlarsanız. O tülü de alacağım. Orada iki kat vardı. Sırf bu yüzden orası kirleniyor agalarım. Bakın mesela bunun altında Tek kat olduğu için ne oluyor? Boşluklardan yem dökülüyor aşağıya. Çok güzel oluyor ama bunda iki kat olduğu için yemin fazlası dökülemiyor ve orada suyu bozuyor. Bu da kardeşim hesabımıza gelmiyor, işimize gelmiyor. Biz de ayarı çekeceğiz öyle olunca. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Siz şöyle bir baka durun, tamam mı? Telefonu da düşürmeden şöyle bir koyacağım, tamamdır. Oradan yavruluğumuzu söküp alacağız kardeşim. Yavruluğumuzu bir söküp alacağız. Bunun içini bir temizleyelim. Böyle olmaz. Arkadaşlar Auratuslar çok tatlı görünüyor agam. Gerçekten Auratus'un yavrusu çok çok tatlı görünüyor. Oo, kirlenmiş. Göstermek istiyorum size. Bir saniye. Arkadaşlar harbi kirlenmiş yani ha. Şöyle bir bakarsanız gerçekten içi kirlenmiş. Şimdi baklarımızı alalım. Tabi böyle biraz susuz kalacaklar ama hemen getirdik arkadaşlar, şuraya değdirdik, tamamdır. Buradan arkadaşlar ufaktan satışlarımız da tabi devam ediyor. İçerisinden de vermeye devam ediyorum ben. Şöyle şimdi siz şöyle izlerken, tamam mı? Siz şurada şöyle izlerken ben burada tülü çıkartmaya çalışayım. Arkadaşlar vallahi yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Beni motive ediyor. Normal şartlarda hani 20 tane video çeker ondan sonra sıkılır. Yine bir ara koyardım YouTube'a ama şu anda gerçekten insanın video çekesi geliyor. Onun için de sizlere teşekkür ediyorum. Bu sizin sayenizde oluyor. Abi yorumlarınız, like'larınız, mesajlarınız hoşuma gidiyor. Ben de diyorum ki babam bir kalk da bir video çek bere istiyorum. Ondan sonra videoya abanıyoruz yani. Arkadaşlarım şimdi şöyle şu tülü alacağız. Dediğim gibi bundan sonra buraya tek kat tül atacağım. Böyle olmaz. Böyle olunca sıkıntı oluyor. Arkadaşlar balıklarımızı öldürmeden şunun içerisine bir bakalım. Acaba yavru kaldı mı? Bunu da bir yıkamamız lazım. Bunu birazdan yıkamaya götüreceğim. Agalarım bunu bir çıkartalım, tamam mı? Şöyle bir saysak mı acaba? Hani yavru durumumuz nedir? Bilsek mi yoksa bereket kaçmasın mı desek, ben bilemedim ama. Neyse bir bakarız duruma. Arkadaşlar elma salyangozu yavrusu görmek ister misiniz? Elma salyangozunu oldum olası her zaman severim. Düştü lan. Nerede? Az önce elimde bir elma salyangozu vardı. Şu anda yok. Aa şurada bak bir tane daha var. Arkadaşlar elma salyangozunun yavrusu görebiliyorsunuz bilmiyorum ama tam şurada elimin ucunda. Yok, netlemedi. Vallahi arkadaşlar çok hoşuma gidiyor. Akvaryuma attım onu. Ya elma salyangozuna para vermek gerçekten içimi acıtıyordu ya. Ne yaptık ama onun üretimini yapmaya başladım. Ha bak şuraya düşmüş. Elma salyangozunun da üretimini yapıyorum şu anda. En azından agalarımıza daha hesaplı elma salyangozu verebiliriz. Satın alınca pahalı oluyor arkadaşlar. İlla ki araya toptancı giriyor, araya üretici giriyor. Ama hem ürettiğim zaman hem sattığım zaman tabi arkadaşlar farklı oluyor illa ki. <laughs> Şu batlarımız biz ziyan olmadan şunları ve şu fileden bir kurtarsaydık iyi olacak da.
Oo, şurada bayağı yavru var lan. Çıkın oğlum çıkın. Arkadaşlar şuraya bir yavrumuz düştü. İyi, Allah'tan direkt elimize girdi. Arkadaşlar şunu bir dikkatlice arındıracağım. Suya sokup çıkartalım da yavrularımızın başına bir şey gelmesin. Hemen arkadaşlar ölmeyecektir. Panik yapmayın, tamam mı? Çünkü cikletin yavrusu lepistes'in yavrusu gibi değil. Hani o kadar da narin değiller. Yani biraz havasız kaldı diye ölecek ya da susuz kaldı diye ölecek bir durum yok. Bilginiz olsun. Arkadaşlar gayet güzel. Tamamdır. Yalnız ciddi kirlenmiş değil mi? Yavruluğun bakımı da lazımmış yani. Allah'tan bu videoyu çekmeyi akıl etmişiz biraderim. Yoksa yavrular için hiç iyi olmazmış. Şu anda ben bir kontrol yapıyorum. Yavru kaldı mı diye. Yavru kalmadı. Tamamdır. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şurada birkaç tane ezilen, nane yiyen yavrumuz var. Onları alalım. Şuradaki bitkimizi alalım. Şunları akvaryumumuza geri atıyoruz. Yalnız bu arada arkadaşlar dediğim gibi bizim neredeyse akvaryumda 20-25 tane yavru geziyor. Arkadaşlar buraya şimdi ne yapsak ki? Ben en iyisi bir şu tülleri mülleri bir temizleyeyim, bir yıkayayım, geleceğim bir saniye. Kardeşlerim ilk yavruluğumuzu temizledik. Şimdi bunu şöyle yan tarafa alıyorum. Bu şuradan şöyle bir beklesin. Onu göremediğiniz yerlerde. Arkadaşlar şuradan biraz suyumuzu alalım. Şöyle bunun içerisine bir dökelim. Şurada bir elma salyangozumuz daha var. Onu da akvaryumuna gönderiyoruz. Adi salyangozlara ölüm kardeşim. Elma salyangozlar candır. Şunu şöyle bir aşağıya akvaryuma bir sokup çıkartacağım. Tabi oraya da adi salyangoz yollamış olduk ama bir şey olmaz. Kardeşim adinin Allah belasını versin. Her türlünün adisi bizi buluyor kardeşim. Her türün adisi bizim peşimizde. Kardeşim şöyle ahlaklı adamlara ulaşamıyoruz, kavuşamıyoruz. Biraderim aslında biz şöyle bir şey yapsak. Hani tek tek mi gitsek? Şimdi bu temizlediğimiz yavrular vardı ya. Bunu ne yapalım biliyor musunuz? Bunu kuluçkasına koyalım. Şu yavruluğuna geri koyalım. Ondan sonra ilerlesek daha iyi olabilir gibi. Bunlar da sonuçta şeysiz kalmasın. Havasız kalmasın diye düşünüyorum. Arkadaşlar bence öyle yapalım. Evet, mantıklı. Bu arada ne yaptım biliyor musunuz? Bunu diğer akvaryumun içerisinde bir temizledim geldim. Kardeşim bizim alt cikletlerin akvaryumu <laughs> ne bileyim bir temizleme kampı gibi bir şey. Arkadaşlar cikleti seviyorum. Sağlam balık. Vallahi başına bir şey gelmiyor. Şimdi agalarım buna bir katman tül atacağız, tamam mı? Delik de var, anasını satayım. Bu nedir la, böyle erkeklerin donu gibi la. O yüzden ben bunu büyük ihtimalle kullanmadım. Arkadaşlar bunda çok delik var ya. Nasıl yapacağız şimdi ya? Peki bunda durum nedir acaba? Bu o kadar kötü mü? Keşke gelirken bir kadın çorabı alsaydık kardeşim. Vallahi bu kadınların çorabı her işe yarıyor. Arkadaşlar şuna şöyle bunu bir giydireceğim. Ondan sonra kontrol ederiz. Duruma bir bakarız. Sanki bu biraz daha eli yüzü düzgün gibime geldi. Şöyle bir uzaklaştırayım, siz de uzaktan daha rahat izleyin.
Dediğim gibi arkadaşlar like'larınıza, yorumlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Vallahi motive ediyorsunuz. Bu ara ben de yapıştırıyorum videoyu. Dediğim gibi bu akşam baktım agalarım istemiş. Biz de dedik ki akşam bir dükkanda kalalım. Madem millet istiyor burada kalalım dedik. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Arkadaşlar yavruluğumuz kuruldu. Şöyle bir kontrol ediyorum. İçerisinde acaba hani bir delik melik var mı? İlla ki vardır. Yani bizde deliksiz olacağını zannetmiyorum ama bu bizim işimizi görür arkadaşlar. Hatta bayağı bir iyi durumda yani. Ben hatta delik şu an göremedim bile. Bunun yerine bir yapıştırayım geleyim bir saniye. Bakalım. Bunu bir yapıştırayım geleyim. Şu an siz boş yere izliyorsunuz ama olur agam olur. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Şimdi bana seninle bir ömür. Orada bir delik varmış. Neyse kaçan kaçar, kaçamayan satarız kardeşim. Kaçamayanı satarız. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. 10 numara olmadı mı? Temizlik kardeşim nereden gelir bilmem ama imandan geldiği garanti. Şimdi ne yapalım? Şu kirvemi de bir temizleyelim. O kirvemin de bir ihtiyacı var gibi. Ondan sonra daha işimiz bitmedi. Şu yavruluğu boşaltacağız. Onu da nereye boşaltacaksak ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şunu bir çıkartalım bir. Nasıl çıkartacağız? Acaba nasıl yapabiliriz? Siz şöyle izlerken şu mandalı ben bir alayım. Bu mandal arkadaşlar yan taraftaki lepisteslerin yavruluğunu buna bağlıyordu. İnşallah telefonumuzu düşürmeyiz. Allah agalarım, elma salyangozları her yerde gördüğüm kadarıyla. Elma salyangozu reisler her yerde. Arkadaşlar şimdi bunu çıkartmaya çalışıyorum. Siz de benim elimi izliyorsunuz ama olur kardeşim öyle şeyler. Aramızda yabancı yok. <laughs> Aramızdaki herkes bizden abone. Ha, bir saniye şöyle bir halt işledik. Lepistesler kaçmasa bari. Arkadaşlar biz buraya su koymadık lan birader. Neyse telefonumuz şurada kalsın, tamam mı? Oraya ben şimdi birkaç tas su koyayım. Birkaç tasa bak bu arada. Yokluk pet shop kardeşim. Hani YouTuber pet shop falan değil, bildiğimiz yokluk pet shop ya. Özel pet shop'umuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yalnız buranın suyu da iyi sıcak ha. Vallahi akvaryuma şöyle bir dokunuyorum da iyi sıcak. Yalnız oradan yavrular kaçar gibi, biliyorsunuz mu? Birazdan size olayın saçma yönlerini de göstereceğim, merak etmeyin. Bizde iyi yanlar yok kardeşim. Bizde hep kötü yanlar. Onları da size göstereceğim. Birazdan yaptığım saçmalığı da görürsünüz. Yani don lastiği gibi oldu kardeşim. Gevşemiş yavruluğumuzun tülü. O yüzden şu anda yavruluk dökülecek bildiğiniz yani. Yavrular dökülecek neredeyse. Şimdi arkadaşlar şunu bir şuraya koyayım, tamam mı? Bunlar bu arada biraz daha büyük. Vallahi bunların zaten büyümesini de bekliyorum. Bir arkadaşımız siparişi verdi. <laughs> Balık göndereceğiz. Arkadaşlar siz şimdi şuna bir bakar olun, tamam mı? Bir iki saniye bunları bir izleyin. Ben şuraya bir ayar çekeceğim. Balıklar kaçmasın. Orada size gösteririm en son.
Bakacağız kardeşim, her yere yetişmeye çalışıyoruz. Hayat kardeşim 8 yaşınızdayken değil, hayat Sedri'yi izlemeyi bıraktığınızda başlıyor. Ben size söyleyeyim. Eskiden de kardeşim diyordu ya, hayat 8 yaşındaysanız zor diye. Birader hayat Sedri'yi bıraktığınız zaman zor olmaya başlıyor. 8 yaşındayken ne vardı birader? Hoca ders çalış diyordu. Ben o ne diyordum. Ama şimdi kardeşim mecbur bu temizliği yapmamız lazım. Yoksa balıklarımız anneannesine kavuşacaklar yani. Arkadaşlar yerden çatır çatır ses geliyor ama inşallah elma salyangozlara değil adi salyangozlara basıyoruzdur diye bir ümit ediyorum ama göreceğiz yani. Şimdi şunu açıyoruz. Bakalım yavrularımıza zarar gelmeden becerebilir isek. Yavrularımız fırtlamadan biraderim. Yavrularımız sağa sola takılmadan şöyle bir kuluçkamızın iskeletine bakıyoruz yavruluğumuzun. Sadece adi salyangoz var. Onlar zaten her yerdeler birader. Hayır, bu akvaryumda bitki yok. Bir de bitki olsa var ya, o zaman ne olur ben de bilmiyorum. Arkadaşlar yavruluğumuzu temizliyoruz. Tülümüzü temizliyoruz daha doğrusu. Vallahi arkadaşlar bunlar tabi biraz daha büyümüşler. Gönül istiyor ki daha da büyüsünler. Biz bunları göndereceğiz. Hangi şehre göndereceğimi unuttum ama defterime bakmam lazım. Bayağı bir siparişler var. Siparişleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Vallahi arkadaşlar herhalde yavru balık kalmadı gibi bu türde. Şöyle bir inceleyelim. Çünkü lavaboya gittiğim zaman hırpan gibi saldırdığımdan yavru varsa göremem. Yavrunun pestilini, vıccığını çıkartmayalım şimdi. Kardeşim herhalde her şey okey to. Vallahi birader herhalde bir şey gözükmüyor ya. Yine adiler falan var. Adiler her yerde birader. Adiler hayatımızdan çıkmıyor. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Şunun bir vıccığını çıkartayım geleyim, bir temizleyeyim. Arkadaşlar iki tane balığımız burada kaldı. Kovaya su koyuyoruz. Kapağına ki yavrularımızın vıccığı çıkmasın. Yavrularımızı <laughs> şu anda burada yakalamaya çalışıyorum. Oğlum gelin lan, gelin lan. Hayata doğru gelin lan birader. Kapak o kadar çok su var ki yaşıyorlar birader şu an. Yani bildiğiniz adam diyor ki Mücahit istiyor. Bizi sal diyor. Biz burada yaşarız diyor arkadaşlar. Şuradaki balıklardan bahsediyorum. Oğlum gelsenize lan. İşimiz gücümüz var lan. Arkadaşlar balıklarımız ırıspılık yapıyor. Tamamdır. Bu işte okey. Arkadaşlar ne yapıyoruz biraderim? Şunu şöyle koyuyoruz. İçinde varsa tortu. Şu tortularda son kez kepçemizin yardımlarıyla. Şu kepçenin bana olan yardımını kimse yapmamıştır. Arkadaşlar telefonumuz yine her zamanki gibi çalıyor. Bir bakayım geleyim. Evet arkadaşlar bu işlem de tamam. Bu yavruluğumuzu da şimdi dökeceğiz şuraya.
Allah tertemiz oldular ha. Şuraya bakalım. Mis gibi cillop gibi oldu. Şurasına bakalım. Burası da cillop gibi oldu. Burada otlar ne arıyor kardeşim? Lepistes otunun cikletin içinde nece işi var yani? Oğlum harbiden iyi oldu ha. Vallahi temiz oldu. Temiz oldu, güzel oldu kardeşim. Vallahi bunlar böyle bu hızla çoğalırsa ben bunlara ne yaparım bilmiyorum ama vallahi o kısımda ben de bir <laughs> şüphedeyim. Şimdi şunu açalım bir bakalım bunun içerisinden ne çıkacak. Bazıları oluşmuş, bazıları oluşmamış. Hayır gerçi çıkartsak ne olacak oğlum, biz bunu nasıl takacağız lan? Tülümüz delik lan. Arkadaşlar ben bu tülü bir takayım, bir gelin bir bakalım, inceleyelim. Vallahi arkadaşlar güzel bir şey yaptım. Şurada BioLife'ın bende önceden bir kuluçkası vardı. İkinci el bir yerden denk düşürmüştüm. Kardeşim her zaman için zaten ikinci el sevmişizdir. Vallahi şurada malzemeler, şurada bir grubumuz var. Şurada bir grubumuz var. Şuraya da şimdi bir grubumuzu yapacağız. Üçünü şöyle size yukarıdan gösterdiğim zaman vallahi tadından yenmeyecek görüntüler geliyor gibi. Vallahi arkadaşlar şunun lastiği çok güzel ya. Çok sağlam da. Şunun lastiği işte görselimizi kapatıyor. Onu bir ayar çekeriz. Şurayı da ben mandallarla tutturdum. Düşemeyeceği şekilde. Bakıyorum şu an gayet de sağlam gözüküyor. Arkadaşlar o zaman şu yavruluğumuzu, şu kuluçkamızı bir çıkartalım. Bir bakalım içindeki balıklarımızın durumu nedir? Bir görelim, ondan sonra ayarı çekelim. Şimdi agalarım şunun telefonu şöyle bir koyalım. Tekrardan platformumuzu hazırlıyoruz. Yalnız var ya size şöyle söyleyeyim. Oğlum artık şeyi tası daldıracak yer kalmadı lan. Her yerde arkadaşlar balık var. Vallahi şu anda yer kalmadı ya. Şöyle şuraya bir tas. İkinci tas suyumuzu da getirelim. Tamam mı? Ondan sonra hadi bir tane daha benden olsun. Kardeşim bu da benden olsun. Hadi bakalım. Bir tane ezilmiş yavru cikletimiz geldi. Onu da alalım. Şöyle alttaki cikletlerimize verelim. Yesinler. Al ver, ekonomiye can ver kardeşim. Şimdi buraya yavruluğumuzu çıkartacağız. Kuluçkamızı. Bizim kuluçkada çünkü batlar olmuş artık. Daha fazla dönmesinler. Sıkıntıya girmesinler. Ha şöyle bir şey var. İçerisinde daha dönmesi gerekenler de var ama artık reis beni sal diyenler de var. Bakacağız duruma. Arkadaşlar şöyle çalkalayıp çalkalayıp. Daha bir de işte bugün cuma günü ben bu videoyu çekiyorum. Tabii siz duruma göre ne zaman izlersiniz ben bakacağım. Daha bir de bir balık kusturma partimiz daha olacak. Vallahi her taraf yavru oldu. Arkadaşlar üretmeye, çoğaltmaya devam ediyoruz. Herhalde tamam ya. Ama burada tabii oluşanlar var, oluşmayanlar var. Oluşmayanları yine kuluçkama koyacağım. Döndürmeye devam edeceğiz. Bunu da bir hayrımıza bir sileriz. Ama şimdi değil kirvem. Her işi şu anda aynı anda yapamayız. Buradan arkadaşlar şu yüzen gobelleri bir alalım. Yüzemeyenleri de aslında yüzemeyenleri mi alsak oğlum? Yüzenler yüzüyor zaten. Yüzenlerin sayısı daha fazla. Şurada dursam yansımayı keserim.
Oo, efso görüntüler, yemin ediyorum. Bugün herhalde size var ya agam bir 500 tane yavru gösterdim ha. Bana belki 500'den de fazla yavru gösterdim. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Kararımı verdim. Yüzemeyenleri alacağım buradan. Çünkü yüzemeyenlerin sayısı diğerlerinden daha az. Yani daha çabuk alırız ve bu işlemi tamamlarız gibime geliyor. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Kovamızı da dökmeyelim. Kovayı dökersek vallahi yavrularımız ölür. Emeklerimiz ziyan olur. Poku yeriz. Şimdi arkadaşlar sistemimizi kurduk. Buradan hemen yavrularımızı çorlayacağız. Kardeşim yalnız çok az su koymuşuz ya. Lan sanki suya para veriyoruz. Tamam veriyoruz ama kardeşim kullanamayacak kadar da değil ya. Şöyle suyumuzu biraz arttırdım birader. Tamam mı? Ne yapacağız? Şimdi şuradan kirvem. İnşallah devirmezsek yani. O da uğraşıyoruz. Arkadaşlar şuradan yavruları toparlamaya ben başlıyorum. Müsaadenizle birader. Vallahi sayma mayma yok. Sayarsam bir gün sürer. Saymazsam hızlı biter. O yüzden arkadaşlar hızlı bitmesini istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar oluşmamış yavrularımı alıyorum. Hani böyle daha sonradan hatırlarsanız bir Auratus kusturacağım demiştim ya. Onun yavrusunu şu anda topluyorum büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü daha yeni yeni kafası çıkmış balıklar var içerisinde. Onları şu anda dediğim gibi topluyorum. Keselileri alsam mı ki acaba ya? Arkadaşlar aslında böyle durumlarda keseli olanları da biraz daha çevirirseniz kuluçkanızda iyi olur. Fena olmaz. En azından ölmesinler. Garanti işiniz olsun. Şöyle bir bakıyorum ama benim keseliler ipne gibi kardeşim. Baksanıza hepsi gayet de güzel geziyorlar. Şöyle bir bakayım. Herhalde yeterli arkadaşlar. Vallahi bayağı bir yavrumuz var burada maşallah diyeyim. Şunu da bir alırsam iki tane daha kardeşim kesesi olan balığımızı aldık. Şimdi artık herhalde tamam ya. Arkadaşlar şurada bir iki tane daha bir şeyler var. Onları da bir toplamaya çalışıyorum. Siz tabii bunun ne kadarını görebiliyorsunuz bilmiyorum ama elimden geldiğince kardeşlerim size olayı göstermeye çalışıyorum. Şimdi şu çocuğumuzu da alalım. Şu gobeli de alalım. Şurada bir tane daha var. Bunu da alalım. Bunlar yüzemiyor. Arkadaşlar yan yatanları alın, tamam mı? Yan yatanlarını alın. Göbeğinin üstünde durabilenleri, dikelebilenleri, hayata karşı bir duruşu olan kardeşlerinizi onlarınızı akvaryuma salabilirsiniz. Ama bu kardeşimizin daha bir duruşu yok. Kardeşim bu duruşu yakalayabilmiş adamları sadece akvaryuma salıyoruz. Yoksa ölür kuzum, ölür. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Çorba mı lan bu?
Arkadaşlar içinden şu amcaoğlumuzu da almak istiyorum. Şu amcaoğlumun sanki hayatla başa çıkabilecek bir enerjisi yok gibi. Gel kirvem gel. Tabii siz bunu görmüyorsunuz. İnce detay çalışıyorum şu anda kardeşim. Bir şey olmasak da, cerrah olmasak da biz de az ameliyat yapmadık birader. Şuradan şu kirvemi de bir alırsam. Oğlum ben ya daha az bekliyordum ha. Yine bayağı çıktı aslında. Oğlum gel işte, seni daha rahat yaşayabileceğim bir yere götürmeye çalışıyorum. Ama amcamın oğlu gelmek istemiyor ya. Arkadaşlar siz şöyle şuradan bakın, tamam mı? Biraz daha yakınlaştırmış bulunayım sizlere. Tabi vallahi arkadaşlar herhalde bir 2 dakika sonra isyan edeceğim. Ben adamı kurtarmaya çalışıyorum. Adam yok diyor ya. Oğlum gel işte, seni kurtarmaya çalışıyoruz. İp ne ya? Gel kardeşim gel. Arkadaşlar onu da yakaladık. Şöyle bir göz atıyorum biraderim. Şurada yardımımıza muhtaç kardeşim bir arkadaşımız daha var. Onu da alalım. Kirvelerimi toplamaya devam ediyorum. Vallahi çok da keserlere bırakmayın arkadaşlar. Onlar hareket edemez. Diğerleri de öper onları, ben size söyleyeyim yani, yerler ha. Yani yiyemez demeyin. Vallahi bir defa birinin birine vurması minnoş kalplerinin kırılmasına yeterli oluyor, bilginiz olsun. Şu arkadaşımızı da şöyle koyalım. Tabii siz arkadaşlar şu yanına göremiyorsunuz ama ne yapayım kirvem, ne yapayım, nasıl göstereyim sizlere. Birader şurada Reflower su düzenleyicisinden güç alacağız. Vallahi şu anda telefonun üstünde Reflower su düzenleyicisi var. Kardeşim kayarsa telefon gitti. Bundan sonra video falan unutun. Arkadaşlar şurada birkaç tane daha var. Onları da aldım mı artık daha diyeceğim ki kalanlar ne haliniz varsa görün. Vallahi arkadaşlar kuluçkamız çeviriyor diye hepsini bir yana koyuyoruz. Sonra da tabii böyle zorluklar yaşıyoruz. Ama neyse, yumurtalı olanları almak daha mantıklı oldu. Çünkü diğer türlü yetişmezdi arkadaşlar. Yani yarım saat burada yavru toplardık. En azından yumurtalıları almak daha kolay ya. Kardeşlerim ben şu adamları bir yakalayayım da geleyim ya. Son işlemleri bitirdim. Yalnız koyduktan sonra da seçmeye devam ettim. Çünkü daha hala baktım keseli olanlar da vardı. Onları da kestim. Yavruluğumun içine koydum. Şöyle uzaktan bir göstereceğim. Abi her yerde maşallah yavru var diyebilirim şu an için.
10 numara oldu. Vallahi 10 numara oldu. Abi burada birinci yavrularımız var. Orada ikinci parti, orada üçüncü parti. Burada da daha oluşmamış üçüncü partinin yavruları var. Dediğim gibi daha burada ağız dolu bir sürü balığımız var. Onları da kusturacağız. İnşallah ayarı vereceğiz. Agalarım artık ben ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.